Ay yok yani gerçekten çok sinirlerim bozuldu. Ay sinirlerim bozuldu yani. Bunu başardı yani. Ve o kim ki yani? Hani anladın mı? Ay so what yani. Ama işte yani yok yani bir sefer bozuldum, benim sinirlerim de kolay kolay düzelmiyor yani. Geçti karşıma işte yani işte sen ne iş yapıyorsun falan. Excuse me. Yani hani <laughs> I'm a fashion blogger ve yani hani ya bunu sen biliyorsun yani. Paylaştığım bütün resimleri like ediyorsun. Yani hani ben sonuçta hani ya okey bunu söylemek belki de hani iyi bir şey değil ama hani binlerce follower'ım var benim yani. Hani her paylaştığım resim olay oluyor yani. Hani Insta mood, Insta fashion, hani Insta good, Insta like, Insta style hani bu hashtaglerin hepsi ayrı konsept ve yani bunları ben icat ettim resmen yani, anladın mı? Hani dünkü bebelerle beni bir tutuyor yani, anladın mı? Bu bir meslek mi falan yapıyor böyle yani. Hani para kazanıyor musun bundan falan yaptı böyle, sen görmedin yani. Bir ara bana onu sordu. Evet dedim, kazanıyorum ya, danışmanlık da yapıyorum ben yani. Bazen para da kazanıyorum yani. Ama yani dedi baba parası yiyorsun sonuçta falan. Okey. Okey, so what yani, anladın mı? Yani so what yani, babamın parası var ki yiyorum yani. Hani ve çok da iyi yiyorum yani. Çok da güzel keyifli yiyorum yani. Hani sana ne oluyor ki? Ya gerçekten çok sinir oldum ya. Hakikaten sinir oldum yani. Hani ve yani şöyle dedim yani hani çok özür dilerim dedim yani. Senin gibi sıkıcı bir mesleğim olmadığı için ve yani hani baba parası yediğim için özür dilerim <laughs> dedim yani ve güldüm, anladın mı? <laughs> Yani çok ironik yani. Hani sana mı hesap vereceğim yaptım ya, anlamamıştır kesin yani. Ama yani çok sinir oldum yani. Gerçekten de böyle yani. Ay, küçümsedi çünkü herkesin önünde beni yani. Hele yani. Ya bilmiyorum yani. Gerek yoktu bence yani. Bu kadar beni küçümsemesine böyle sinirlerim bozuldu galiba ya. Ağlayacağım sanırım. Ağlamak da istemiyorum ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bugün çekmedim ben hazırlandıktan sonra resmimi. Yani bu şeyi herkes görsün istiyorum. <clears throat> Hayır ya, sinirlerim bozmasına izin vermeyeceğim o gerizekalının. Bu bandanayı ben tişörtten yaptım. Ve gerçekten çok beğendim bence. Çok tarzı oldu. Diyorum ki yani hani şu konsepte hani böyle buradan çıkmadan sen benim bir resmimi çek, onu paylaşayım ben. Ne diyorsun? Çeksene. Oldu mu?